Evet, kim önce salıncakta sallanmak ister? Hava terliyor.
Oo, pembiş bebek. İlk önce sen mi sallanmak istersin? Hadi bakalım.
Evet. Hadi bakalım.
Çok hızlı salla beni Almina abla.
Tamam.
Üf ya, çok bekliyoruz. Artık biz de sallanmak istiyoruz. Almina abla. Hadi artık bize de gelsin sıra.
Tamam. Sonra sizi sallayacağım.
Oo, pembe bebek düştü.
Bir daha da düşme, tamam mı?
Oo.
Evet. Şimdi kim sallanmak ister?
Ben, ben, ben. Hayır, ben sallanmak istiyorum.
Hayır ben.
Hayır, ben, ben, ben. Ben sallanacağım ben.
Hayır ben. Hayır ben, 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 ben.
Hayır, ben. Sırayla ama.
Sırayla ama. Sırayla ama. Seni sallayacağım. Şimdi.
Oo, çok güzel. Çok hızlı, çok hızlı.
Hayır, yavaş. Hızlı sallarsan sen düşersin ve canın.
Tamam o zaman.
Bak, hızlı sallandığında nasıl da düştü.
Almina abla, Almina abla. Ben de istiyorum.
Sırayla mı?
Beni de yanında salla lütfen.
Ha?
Evet, yan yana olalım.
Olur.
Bak sığdık, gördün mü?
Ama üç kişi sığmayız.
Evet, iki kişi sığdı. Hadi sallayalım. Uçuyoruz.
Gökyüzüne uçuyorsunuz.
Gökyüzüne uçuyoruz. Çok eğlenceli. Of, çok sıkıldım ama. Biz de sallanmak istiyoruz artık. Hadi.
Ve sana tut ve sen bakalım. Bazılarının tadını çıkaralım. Atacığım. Şimdi sen, tamam mı Atacığım? Şimdi sen.
Hayır, ben Cici Bello'yum. Benim ismimi karıştırdın Almina abla. Evet, Cici Bello'yum ben.
Evet, diğer bebek sıra sende.
Hey, çok heyecanlıyım.
Sen atanın yanına, tamam mı?
Ata değil, Cici Bello. Hep karıştırıyorsun isimlerimizi ama.
Ama
Çok bebek olunca.
Isabella ismini değiştirdik. Adını Ata koyacağız artık. Adı.
Uçuyorum. Yuppi.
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 Yuppi. Yuppi. Yuppi. Yuhu. Yuhu. Çok eğlenceli.
Evet, çok eğlendim.
Yuhu. Hanimiş oldu. Belki.
Oo, bitti mi?
Diğer bebekler çok bekliyor.
Peki. Şimdi sıra kimde acaba? Beni sallamadın, beni sallamadın. Beni de salladı, beni salladı pardon.
Tamam.
Beni de sallamadın.
Ay.
Salladın mı beni?
Evet.
Oo, o zaman beni sallamadın. Arıcıyı sallamadın ama.
Ama sonrasını sağlayacağım, tamam mı?
Peki. Of, ben çok bekledim ama ya. Hiç sallanamıyorum.
Tamam. Sonra sizi de sallayacağım. Hani
Çok eğlenceliydi değil mi arkadaşım? Evet, çok eğlendim. Şimdi kim sallanıyor? Bir de ben kaldım, ben kaldım.
tamam, sizi alalım. Ay, hanimiş çocuklar ya. Oo, ne kadar güzel büyüyorlar.
Hop. Hop. Uçuyorum sanki.
Gökyüzünün gibi uçuyorsun. Tik tak tik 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 tik.
Düşüyorum.
Tamam. Biraz Var benim.
Teşekkür ederim. Hop. Çok eğleniyorum.
Ben de. Tadını çıkar. Ağlayan bebek. Ağlayan bebek. Ağlayan bebek. Bebek. Ağlayan bebek. Ağlayan bebek.